Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size kaboşon işleme, taşları kaboşon şeklinde işleme e, yöntemlerinden bahsedeceğim. Bu gördüğünüz sarı makine kaboşon makinesi arkadaşlar. Üzerinde altı tane farklı zımpara diski var. Şöyle göstereyim. Bu en kaba disk, yani en kaba aşındırıcı altmış kum e, ya da altmış grit denir. E, yüz elli grit, yüz elli kum, üç yüz yirmi kum, altı yüz, bin iki yüz, üç bin en son. E, bu şeffaf taşları da üç bine kadar götürseniz iyi olur. Yani şeffaflığı net görünsün, cam gibi. Diğer mat taşlarda bin iki yüz iki bine kadar götürüp bırakabilirsiniz. Hepsini yapmanıza gerek yok. Hatta selenit gibi şu yumuşak taşlarda yani, e, tüm kumları yapmanıza gerek yok. üç yüz yirmide bıraksanız bile çizik mizik zaten belli olmuyor bu taşta. Sadece kesim şekli verip bırakabilirsin mesela üç yüz yirmi gridde. Çok yumuşak bir taş, zaten kırılabiliyor. Şurada taş kesme bıçağımızın olduğu bölüm var. Onu da birazdan göstereceğim size arkadaşlar. Bıçağımı nereye bıraktım? Bıçağım yanında. Burada X bir aparatım var. Yanını kapatmak için şu ortası boşluklu oluyor arkadaşlar. Onu da hatta şöyle göstereyim. Bu taş kesme bıçağım, sinterli bıçak, ağzı elektroplate değil. Paslığın görüntüne bakmayın. Şöyle şuraya oturtuyorum arkadaşlar. Burayı da kapattıktan sonra taş kesme yapabiliyorum. Şimdi bu taş kesme kısmında, yani kaboşun üzerinde taş kesme olmasının bir sıkıntısı var arkadaşlar. Onu da şöyle anlatayım. Bu makineyi kendim tasarlayıp yaptım. Şöyle üstünde de su sistemi var. Ondan da bahsedeyim kısaca. Her diskin üzerinde e, akvaryum musluklarından aldım. Vanalarından aldım. Şöyle ufak bir su sistemi kurdum. Çalışırken suyla çalışıyoruz. Şöyle de bir giderimiz var arkadaşlar. Kirli su buraya gidiyor. E, suyu devir daim yaptırmıyoruz. Yani aynı suyu kullanmıyoruz. Çünkü aynı suyu kullanırsak e, kalıntı hortular tekrardan gelip mesela şu ince zımparalar yaptığınız üstüne geldiği zaman taşınızı yine çizecektir. O zaman bir anlamı kalmaz. Onun için suyu temiz kullanmamız lazım. Şöyle bir damacanayı kestim. İçinde e, dakikada bin dört yüz lira, bin dört yüz litre bastığı söylenen akvaryum pompası var. Makineyle bilerek aynı şeyle tuttum ki rahat su bassın diye arkadaşlar. Çünkü bu akvaryum pompaların şeyi düşük kalıyor, kalıyor gücü. Şöyle arkasında motor var. E, Arçelik marka motor var. Makinamızın devri yaklaşık bin yedi yüz elli bin sekiz yüz devire geliyor arkadaşlar. Ee, şurada şunun ağzının içinde kayışı var. Milli tutan arkadaşlar, onu da göstereyim.
Kayışımız burada arkadaşlar. Buradan çevirtiyoruz. Görüyorsunuz arkaya motora gidiyor. Şuradaki parçaların adı rulman. Onu da göstereyim. Disklerimiz dönüp şey yapıyor. Kesme işleminde burada yapıp parlatma işlemleri, aşındırma işlemlerini burada yapıyor. Aynı zamanda bunu çıkarıp buraya parlatma keçesi takılabilir arkadaşlar. En son metrik on dört uç, uç var burada. Keçeyi buraya takıp macunu sürüp parlatabilirsiniz. Şuranın da parçası var arkadaşlar. Onu da göstereyim şöyle. Şunlar da çizim şablonları, yani taşların üzerine desen vereceğiniz şablonlar. Şunu şöyle size göstereyim. Şu çubuklar da dop çubuğu, wax dedikleri yapıştırıcı ile ağda benzeri yapıştırıcı ile taşları, çubukları yapıştırıp kesebilirsiniz. Şu şöyle oturuyor arkadaşlar. Heh, şu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi bunun, e, bu tür bir tezgahın şöyle bir sıkıntısı var. Normalde bu tezgahlar kesme makinelerinde şöyle şu milin üzerinde şuraya denk gelir. E, küçük kesme makinelerinde o şekilde ayarlanmıştır. Ama burada ben ufak makine olduğu için bu şekilde yaptırmıştım. Mesela burada taşı ittirdiğiniz zaman şöyle örnek bir tane taş göstereyim. Şurada bir tane taşımız var. Şunu şöyle götürdüğünüz zaman arkadaşlar, eğer bıçağınız ince ise yalpa yapma ihtimali, yamulma ihtimali yüksek oluyor. Hele şöyle taşı oynatırsanız keserken titreme yaptığı zaman sıkışır bıçak. Küçük bıçaklarda, yani şu ince dilimlerde çok sıkıntı olmaz. Ee, onun için e, büyük dilimlerken dikkat etmeniz lazım. Bıçağı sıkıştırdığım bıçak yamulur, kırılır arkadaşlar. Şurada çatlar. Yamuk dönmeye başlarsa hızlı döndüğünde, mesela arkası düz dönüyor, yanları yamuk dönerse o bıçak sıkışıp çatlar, fırlar, size zarar verebilir. Onun için e, ilk önce başladığınızda ince bıçak kullanmayın. Mesela bu sintelli bıçak bir buçuk milimetre kalınlığı var. Şu milin üstünde kalan tezgahı şunun yukarısında kalacak şekilde ayarlarsanız şuradan destek olur. Bıçağın esnemesi de e, azalır. Daha rahat kesim yapabilirsiniz. Onun için bunlar tehlikeli aletler. Kullanırken dikkat etmek lazım. Şimdi size kaboşon kesiminden biraz bahsedeyim. Arkadaşlar taşları ilk önce dilim dilim kesmeniz lazım. Şurada dilim var mı bakmam lazım. Biraz dağınık etrafı.
Mesela kalın dilimlemiş bir mor yeşim taşı var arkadaşlar. Onları dilimliyorsunuz böyle peynir gibi. Ondan sonra şu şablon cetvelleriyle üzerine çizim yapıyorsunuz bunların. Ondan sonra o şablonu kenarlarını mesela atıyorum elips şeklinde çizdiniz diyelim. Şöyle hatta çizim yapabilirsek göstereyim. Bir elimde çizim yapıp bir elimde size göstermeye çalışıyorum da bakalım kalem çizecek mi? Şöyle çizdiniz diyelim yani. Öyle örnek veriyorum da şu an kalem de yazmıyor. <laughs> Neyse şöyle çizdiniz diyelim arkadaşlar. Ondan sonra o şekli makinede şey yapıyorsunuz, kesiyorsunuz. Elipsi kes, kesiyorsunuz mesela, şekil veriyorsunuz, kenarlarını düzeltiyorsunuz. Ee, kenarlarını bıçakla kırıp zımparaya geçerseniz zımparanızın ömrü daha uzun olur arkadaşlar. Yaklaşık bu şeylerle, e, disklerle en kötü yeni başlayanlar yani yedi yüz sekiz yüz tane yapar arkadaşlar. Elde yatkın olan tekniklerini bilen de onun iki katını çıkarabilir bu makinelerden. E, bunlar da soft disk dediğimiz yumuşak diskler arkadaşlar. Görüyorsunuz arkası sünger. Bunlarla taşın birçok yüzeyini yemek mümkün. Ama bunlar hard disk mesela sert, sadece taşın temas eden tek yüzeyini yiyor. Yani onları bastırdığınız zaman şöyle mesela şöyle bastırdınız şöyle ya da gördüğünüz gibi parmağın birçok yerini yiyebilir. Şöyle göstereyim. Bunda aynı şey olmuyor. Sadece temas eden yüzeyi yiyor. Soft disklerin avantajı o. Yani şu iki üç diski hard disk alabilirsiniz. altmış, yüz elli, üç yüz yirmi ya da altmış, yüz elli hard disk alırsınız. Şöyle üç yüz yirmi ya da iki yüz seksen kumlar var. Ondan sonrasını soft disk alabilirsiniz. üç bin grit'e kadar, üç bin kuma kadar. Ee, taşı kesip şeklini verdikten sonra formunu şurada başlıyorsunuz arkadaşlar. Kenarlarını düzeltme altmış gritle. Ondan sonra zaten bıçakla kestikten sonra yüzeyi böyle az önce göstermiştim. Nerede o? altmış grit. altmış grit diyorum, pardon, dilimlenmiş yeşil taşımız. Mesela bunun yüzeyi üç yüz yirmi grit falandır. Bıçaktan çıktıktan sonra, e, kestikten sonra yüzeyi pürüzsüz arkadaşlar. Yani bunu altmış gritten geçirmenize gerek yok. Sadece kenarlarını düzeltirsiniz şekil verdikten sonra. yüz elliye bile sürmenize gerek yok. Ondan sonra üç yüz yirmi şey yaparsınız kenarlarını. Ondan sonra altı yüze geçiyorsunuz. Ama üç yüz yirmiden altı yüze geçmeden önce genelde çizikler üç yüz yirmiden kalıyor arkadaşlar. Şey, üç yüz yirmiden öncesinde kalıyor arkadaşlar. Onun için mümkün olduğunca üç yüz yirmide taşın tüm yüzeylerini e, yemelisiniz. Yedikten sonra a-, e, altı yüz, bin iki yüz, üç bin kumları yapacaksınız. Acele acele hızlı hızlı giderseniz ça-, taşların üzerinde çizikler kaldığını fark edeceksiniz. Onun için fazla acele etmeyin. Hatta taşınız, e, zımparalarken ıslanacak. Bıra-, biraz bırakın makinenin üstünde bir kenara. Orada kurusun. Çizik varsa devam edin kaba aşındırıcıya. Ondan sonra altı yüz, bin iki yüz, üç bine geçin. Çünkü kabasını ne kadar iyi yaparsanız şu üç soft diskin ömrü o kadar uzun olacaktır arkadaşlar. E, makinenin diğer özelliklerinden bahsedeyim. Şu rulmanlar paslanmaz rulmanlar arkadaşlar. Yani suya dayanıklı rulmanlar. Milimiz krom indüksiyonlu. Yani yüzeyi krom kaplı, sert krom. Çünkü bu rulman kayışlı sistemlerde, kasnaklı sistemlerde esnemesi en az olan, yani ileride yalpa yapmayacak, e, milleri tercih etmeniz lazım. Yani mesela krom miller var. Onlar esneme yapabiliyor yumuşak olduğu için krom, ama bu krom indüksiyonlar esneme yapmıyor. Ya da paslanmaz çelik alırsanız daha iyi olabilir arkadaşlar. Onlar da sert. Onlarda da krom çeliği var. Ee, başka yani şöyle bıçağa göre diş açtırıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra karşılıklı bir pul yaptırıyorsunuz kesme için. E, milimiz krom indüksiyon dedim. Kasnaklarımız motorun mesela üç bin devir ama bu kasnak oranlarıyla bu milin dönme oranı bin yedi yüz elli devir civarına ayarladım. Başta söylemiştim sanırım. Şöyle hem kesme bıçağının üstünde hem disklerin üzerinde arkadaşlar şeyler var, musluklar var. İstediğim musluğu açıp suyumu ona göre açıp kapatabiliyorum. Aralarında da Teslamit dediğimiz plastik maddeden şöyle mesafe bıraktım. İsterseniz elinizle çalışabilirsiniz. İsterseniz e, dop dediğimiz az önce gösterdiğim şablonun yanındaki çubuklardan kullanabilirsiniz. Onları yapıştırıp kullanabilirsiniz. Onun avantajı mesela benim tırnağı elmas yemiş böyle. Şu taşı kullanırken kaçırıyorsun, şöyle değiyor falan. Tırnağınızı yiyor elmas ama etinize zarar vermiyor. Gerçi kaba aşındırıcının elması ele de zarar veriyor arkadaşlar. Zamanla parmaklarınızın derisi aşınır. Ee, makinenin özellikleri bu kadar. En son parlatmadan bahsedeyim bir. üç bin kum yaptıktan sonra arkadaşlar e, ya bir elmas keçeye, sert bir keçeye e, elmas macunu sürüyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra taşınızı yavaş yavaş sürtüyorsunuz. E, bu parlatma işlemi bin beş yüz devirden ya da bin yedi yüz elli bin sekiz yüz devirden yukarıda bir motorla yapmayın. İyi olmaz. Mümkün olduğunca düşük devirli motorlarda yapabilirsiniz.
E, makinenizde işiniz bittikten sonra içinde tortular, kırıntılar birikecektir. Onları temizlemezsiniz arkadaşlar. Yapışır. E, beton şeyi gibi, çamur gibi yapışır onlar. Her işiniz bittikten sonra mümkün mertebe makinenizin içini temizleyin. Ondan sonra bırakın makineniz daha uzun ömürlü olsun diye. Arada bir şu kayışın gerginliğini kontrol edin. Esnemişse gerdirin. Ee, başka gözünüz şu arkadaki su seviyesinde olsun. Su bitti mi bitmedi mi ona su koyarsınız arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım ve aklıma gelenler bu kadar arkadaşlar. Taş kesme işi zor bir zanaat. Yani sert madde olduğu için işlemesi zor. Yoksa gerisini makine halledebiliyor ama biraz da yetenek istiyor tabii. Çoğunu malzemeler halletse de malzeme e, çözebilse de şey yapabilirsiniz. E, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Onun için biraz zamanla elinizin alışması, tecrübe gerekiyor. Ben bir de şu kısma yatay lap disk dedikleri diskleri takmak için yer bırakmıştım. Yani kaba aşındırıcıyı mesela burada kullanabilirsiniz. İsterseniz şu diskleri, şeyleri iki parça yapın, gördüğünüz gibi teslamitleri. Bunların yanındaki parçayı söküp beş santimlik diskleri takıp beş santim, yirmi santim, beş santim genişlikte yirmi santim çapında diskler de kullanılabilir bu makinede. İsterseniz ortaya altı tane disk, isterseniz yedi tane takabilecek kapasitesi var. En başa da yatay lap disk takarsanız yani sekiz tane aşındırıcı kullanabilecek kapasitede. Kendinize böyle bir makine yaparsanız şu anki maliyeti yaklaşık yirmi bine yakın olabilir arkadaşlar. Çünkü sanayide ustalar hem tarif etmek zor hem de yaptırmak zor. Ee, kendiniz yaptırırsanız maliyeti bu. Hazır almaya kalktığınızda otuz bin lira civarıydı en son. Belki daha fazlaya yaptırırsınız. Ee, ülkemizde taş işleme yeni yeni başlıyor arkadaşlar. Yeni yeni derken yani yapan yıllardır yapanlar var. Ama yapanların sayısı gün geçtikçe artıyor. Tabii inşallah ileriki sevi-, ileriki ilerleyen zamanlarda bu sayı daha da artar ve insanların taşa ilgisi artar en azından. Ve müşteri <laughs> açısından öyle diyelim. Yoksa taş işlenebiliyor arkadaşlar. Ben de yavaş yavaş işte kendi taşlarımı kendim işlemeye başladım. Şu taş kesme bıçaklarını temin edebiliyoruz. Birkaç malzemeleri temin edebiliyoruz. Şu gördüğünüz malzemeleri. Ee, tamburlama işine de gireceğim inşallah. Yani kendi tamburumu kendim yapacağım İnşallah. Şimdilik araştırma işindeyim. Bir taşları delme kısmından bahsedeyim arkadaşlar. Taşları mesela kestik. Şeklini verdik diyelim. Şurada bakayım böyle.
Ve kaba şeklini verdiğim. <laughs> Mesela arkadaşlar şurada damla şeklinde kestiğim bir çubuk akik var. Şunların şu köşelerini bıçakla kırabilirsiniz arkadaşlar. Kırdıktan sonra yani damla şeklini ver, verebilirsiniz. Şuralarda kırabilirsiniz. Hafif bombeli yapabilirsiniz. Ee, sonra delme işlemi olacak. Ya buradan delebilirsiniz ya buradan delebilirsiniz ya da gümüş çerçeve yaptırabilirsiniz. Ben size delme kısmından bahsedeyim. Ee, ya dramele elmas uç takacaksınız delme için. Karotlar gibi içi boş olan elmas şeyler var, diskler var. Ya da üç farklı elmas uç kullanıp delebilirsiniz. Çok zaman alır o da.